Doğrusal ilişkilerde grafik sorusu. A ve B bitkilerinin boylarının yıllara göre değişimi verilmiştir. Boyları kaç yıl sonra eşit olur arkadaşlar? Şimdi burada boylarının eşit olduğu yeri soruyor. Boy hangi eksende gösterilmiş? Y ekseninde gösterilmiş. X ekseninde ne var? Geçen süre var, yıl var. Boyların eşit olmasını istediği için yani y eksenindeki değerlerinin eşit olmasını istiyor. Yani y eksenindeki eşit değerlerin eşit. Arkadaşlar y ekseninde nerede eşit oluyor değerleri? Tam şu ikisinin de kesiştiği bölgede. Yani şurada değerleri eşit oluyor. Kaç yıl sonra diyor. Yani eşit olduklarında x eksenindeki değeri istiyor bizden. Peki arkadaşlar bu soruda denklem yazmak zorundayız. Çünkü boylarını bilmiyoruz. Boylarını y eksenindeki değer cinsinden ifade edip birbirlerine eşitleyeceğiz. Çünkü boyları y ekseninde gösterilmiş. Y ekseni yani denklemi yaz diyor bize. Önce A'nın denklemini yazıyorum. Y boy eşittir. İlk olarak A'nın boyu kaçtan başlıyor? 8'den başlıyor. A bitkisinin boyu 8'den başlıyor. Artıyor mu? Artıyor. Peki x eksenindeki bir kademede bir yılda ne kadar artıyor? 8'den 10'a çıkıyor. Yani artış 2. O yüzden bir yılda 2 artacak. Peki B bitkisinin denklemini yazalım. Yine boyu y ekseninde gösterildiği için y eşittir. 4'ten başlıyor. B bitkisi 4'ten başlıyor. Artıyor mu? Artıyor. O zaman artı. Peki bir yılda 4'ten 8'e çıkmış. Yani 4 artmış arkadaşlar. O yüzden 4'er 4'er artacak. Şimdi bize diyor ki boylarının eşit olduğu diyor. Bu B'nin boyu, bu A'nın boyu. O zaman bunların eşit olduğu yılı soruyor. Yıl ne? X. Ben gidip şu boyları birbirine eşitlersem hangi x değeri bu boyları birbirine eşitliyor onu bulurum. Yani hangi yılda eşitlenir onu bulurum. A bitkisini yazıyorum. 8 artı 2x. Yani şunu yazdım, boyu. Eşittir. B bitkisinin boyu ne? 4 artı 4x. Yani şu ikisini eşit yapan x değeri o kadar yıl sonra boylarını eşitliyor manasına gelir. At 2x'i bu tarafa, at 4'ü bu tarafa. 8 eksi 4'ten burası 4 yapar. 4x eksi 2x'ten burası da 2x yapar. 4 2x ise x ne yapar arkadaşlar? 4 bölü 2'den x eşittir 2 olur. Yani 2 yıl sonra arkadaşlar bu bitkilerin boyları eşit olur. 2 yıl sonra eşit oluyor.
Doğrusal ilişkilerde başka bir grafik sorusu. Bize burada bir ürünün maliyetini ve satış fiyatını satılan ürün sayısına göre değişimini vermiş arkadaşlar. Şimdi grafiğimize bakalım. Peki bizden neyi istiyor? Bizden şunu istiyor arkadaşlar. Buna göre bu ürünün zarar etmediğindeki satış sayısı diyor. Şimdi satış sayısını soruyor ve zarar ettirmeyeceğiz biz. Aklımızda şu kalsın, zarar ettirmeyeceğiz. Peki gelelim grafiğimize. Şöyle kocaman çizmişiz, ekrana anca sığıyor. Arkadaşlar şimdi şu ilk baştaki şu pembe olan maliyet, yani daha bak 0 adetken, hiç satılmamışken 0 adetken arkadaşlar x ekseni adeti gösteriyor. Y ekseni fiyatı gösteriyor. Daha bak hiç adet satılmamışken bir maliyet var. Neden değil mi? Şimdi üretim yapacağın işte malzemeleri üreteceğin, makineyi ayarlıyorsun, işte fabrikayı kiralıyorsun. Bir sürü maliyetin var. Ama hiç ilk başta hiç satış fiyatın yok. Satış gelirin yok. Adetler arttıkça böyle 10 adet 20 adet satmaya başladıkça böyle satış fiyatı, satıştan bir gelir elde etmeye başlıyorsun. Maliyetin de artıyor ama satıştan elde ettiğin gelir daha fazla olduğu için gitgide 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 artık senin satışın maliyetinden fazla olmaya başlıyor. Yani kar etmeye başlıyorsun. Peki bize neyi soruyor? Zarar edilmediği durumdaki satış sayısını soruyor. Peki zarar etmemek ne demektir arkadaşlar? Yani bir malı aldığın fiyata satıyorsan ne kar ediyorsun ne zarar ediyorsun. Mesela kırtasiyeden 5 liraya kalem aldınız. Geldiniz onu bir arkadaşınıza 5 liraya sattınız. Ne karınız var ne zararınız var. Yani satış fiyatınızla maliyet fiyatınız aynı. O yüzden biz zarar etmemizi istemediğine göre biz burada hangi satış adedinde fiyat hem maliyet hem de satış eşit olacak. Fiyat y ekseninde gösteriliyor. Yani y ekseninde göstereceğiz. Peki y ekseninde öyle bir fiyat göstereceksin ki hem maliyet aynı olacak hem de satışın fiyatı aynı olacak. Arkadaşlar bak tam kesiştikleri noktada hem maliyetin fiyatı hem de satışın fiyatı eşit. Ama işte hangi fiyatta ve hangi adette onu bilmiyorum. Zaten bize arkadaşlar neyi soruyor? Zarar etmedikleri durumdaki satış sayısını soruyor. Yani kısacası maliyet ve satıştan elde edilen gelirin eşit olduğu, yani ne kar ne zarar durumunu soruyor. Bunun için denklem çizeceğiz arkadaşlar. Önce maliyetin denklemini çizeyim. Şöyle maliyetin denklemini çizeyim. Y eşittir. Y ne burada arkadaşlar? Fiyat. Bizim baştaki maliyetimiz ne? Daha hiç öğretmeden maliyetimiz 20 TL.
Maliyet artıyor mu? Artıyor. O zaman artı. Peki arkadaşlar maliyet 100 adet olduğu zaman, 100 adet olduğu zaman ne kadar oluyor maliyet? Şimdi başlangıçtaki maliyet 20 idi. 20. 100 adet üretildiği zaman 50'ye çıkıyor maliyet. Yani 100 adette 30 TL artıyor. O zaman 1 adette mesela 100 adette 30 TL artarsa 1 adette de 30 bölü 100 artmaz mı? O yüzden 1 adette arkadaşlar, yani şu x eksenindeki 1 adet için 30 bölü 100 artıyor. Yani 30 bölü 100 çarpı x diyorum. Tabi bunu da sadeleştirebilirim. 3 bölü 10 yapabilirim. Geldim satış fiyatının denklemine. Satış fiyatı da fiyatı y olacak bunun. Çünkü fiyat y ekseninde gösterilmiş. Satış fiyatı başta 0, 0 artı. Yani bu 0 yazmamı da gerek yok da başta 0 olduğunu belirtmek için yazıyorum. Artı. Peki satış ne kadar artıyor? 100 adette arkadaşlar, 100 adette 0'dan 80'e çıkıyor. O zaman 100 adette 80 ise 1 adette 80 bölü 100 olmaz mı? O zaman 1 adette 80 bölü 100. Yani şuradaki bir birimlik artış için 80 bölü 100 fiyatı artacak. Yani 80 bölü 100 x. Her x'in her bir artışı için 80 bölü 100 artacak. Sıfırlar sadeleşebilir. O zaman bu da ne oldu? Y eşittir. Şu sıfırı da görme. 8x bölü 10 oldu. Şimdi bize ne diyor? Bize diyor ki fiyatın satış fiyatının ve maliyetinin eşit olduğu, yani ne kar ne zarar olduğu durumu bul diyor. Maliyet bu. Çünkü şu fiyat değil mi? Maliyet bu. Satış da bu. Bu ikisinin eşit olmasını istiyor. Maliyeti yazıyorum. 20 artı 3x bölü 10 eşittir. Satış ne? Şurada 0 var. 8x bölü 10. Şu 8 ile 10'u sadeleştirmedim. Çünkü bu ikisinin paydasını aynı tutmak için arkadaşlar. Şimdi bu denklemi çözmek için bunu karşı tarafa atıyorum. Bu, evet, karşı tarafa atıyorum. 20 eşittir 8x bölü 10 eksi 3x bölü 10. Oradan da şu tarafa alayım arkadaşlar. 20 eşittir 5x bölü 10. Şu 10 bu tarafa çarpı şeklinde geçer. Burası 200 olur. Bu 5 bu tarafa bölü şeklinde geçer. 200 bölü 5 ne yapar arkadaşlar? 40 yapar. Demek ki 40 adet satıldığı zaman hem maliyet fiyatı hem de satış fiyatı birbirine eşitmiş. O yüzden ne karımız olur ne de zararımız olur. Bize zaten bu ürünün zarar edilmediğindeki satış sayısını soruyor. Demek ki 40 adet ürün satarsak zarar etmeyiz. Ama 40'tan az satarsak, bak 40'tan hemen şöyle şurası 40 adet çıktı ya artık. Yani hem maliyet hem satışın fiyatının y ekseninde eşit olduğu değere karşılık gelen adet miktarı 40 çıktı ya. Demek ki 40'tan az satarsam, bak 40'tan az satayım şöyle. Ne oluyor?
Satış fiyatı küçük çıkıyor. Maliyet daha büyük çıkıyor. Yani maliyet daha fazlaysa arkadaşlar hala zarardayız de demektir. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız 40. Doğrusal ilişkilerde başka bir grafik sorusu arkadaşlar. Bu sefer Çalışkan kitabımızın, Çalışkan Yayınları kitabımızın 63. testinin 9. sorusu ve 10. sorusu. Bakalım. Bize bir grafik verilmiş arkadaşlar. Grafiğin x eksenine baktığımızda gidilen yol kilometre olarak verilmiş. Y eksenine baktığımız zaman fiyat verilmiş. Demek ki fiyatlar y ekseninden okunacak, kilometreler x ekseninden okunacak. Taksi ücretlendirmeleri var. Ankara maviyle gösterilmiş, İstanbul kırmızıyla gösterilmiş. Burada bir başlangıç değeri var. İkisi de başlar başlamaz 4 TL veriyorlarmış arkadaşlar. Daha hiç gitmeden yani taksiye bindin Ankara'da ve İstanbul'da 4'er TL veriyorsun. Bize soru şu. 9. soru. Her iki şehirde gidilen 18 kilometre mesafe için taksilere ödenecek tutarları bul, arasındaki farkı da bul diyor. Farkı kaçtır diyor. Şimdi ilk olarak bunların bir denklemini ben yazayım. Şöyle şuraya kağıdımı alayım. Denklemlerini yazayım ben bunların. Şimdi Ankara için. Ankara için. Biz ne dedik? Y fiyat. Şuraya fiyat diyorum. Yani sen kaç kilometre gidersen sana taksimetre ücretini hesaplayacak. Peki biner binmez 4 TL'yi veriyor musun? Veriyorsun fiyat olarak. Başlangıçta fiyatın 4. Peki gitgide fiyat artıyor mu? Artıyor. O zaman artı. Peki ne kadar artıyor? Şöyle bir bakalım. 4'tü. 1 kilometre gidince 4'ten Ankara'da 7'ye çıktı. 4 ile 7 arasında 3 TL var. Demek ki her kilometrede 3 artıyor. O zaman 4 artı 3x diyorum. Bu Ankara'nın denklemi. İstanbul'u yazayım. İstanbul. İstanbul'daki tutar ücret de y ekseninde gösteriliyor. O zaman y yani fiyat. Fiyat. Y fiyat arkadaşlar. Biner binmez 4 TL yine İstanbul'da veriyorsun. Artıyor mu? Artıyor. Peki ne kadar artıyor arkadaşlar? 4 ile başladı. 1 kilometre gittin 6,5'a çıktı. 4 ile 6,5 arasında kaç var? 2,5. Demek ki her kilometrede 2,5 TL artıyor. O zaman artı 2,5 x diyorum. Şimdi bu İstanbul'un fiyatı kilometre, şu kilometre, yani kilometreyi koyacaksın. Mesela 1 kilometre ise 3 çarpı 1 artı 4. 2 kilometre ise 3 çarpı 2 artı 4. Bu da bu Ankara'nın fiyatı, bu da İstanbul'un fiyatı arkadaşlar. İstanbul'un fiyatı gözükmüyor herhalde. Onu şöyle şuraya çekeyim. Peki bizden ne istiyor? 18 kilometre gittiğin zaman ödediğin fiyatları bul. Şimdi x kilometre değil miydi arkadaşlar? X kilometreydi. O zaman kilometre kısmının 18 olmasını istiyor. Yani 18 kilometre, her kilometre başı 3 TL tutacak. 18 çarpı 3. Oradan da başlangıç fiyatını ekleyeceğim. Yani gel diyor şu denklemlerde x yerine 18 yaz diyor. Kilometre 18 olsun diyor. Fiyat da ortaya çıksın diyor. O zaman diyorum ki y eşittir 4 artı 3 çarpı 18 kilometre. Her kilometrede 3 TL. 3 çarpı 18 ne yapar? 54. 4 artı 54 ne yapar? 58 TL. Yani Ankara'da 18 kilometre gidebilmek için 58 TL vermek zorundaymışız arkadaşlar. İstanbul'a bakalım. İstanbul'da durum nasıl? İstanbul'un da fiyatı Y. Başlangıçta 4 TL İstanbul'da da veriyorsun taksiye. Kilometre başı 2,5 TL. Kaç kilometre gideceğiz? 18 kilometre gideceğiz. Şimdi 4 zaten kafadan var. 2,5 çarpı 18 ne yapar? 2 tane 18 36 yapar. Şu ya, buçuğuyla yani yarımıyla 18 çarpı 9. 36 artı 9 45 yapar. Demek ki İstanbul'da da 45 artı 4'ten 49 TL ödeyeceksin. İkisinin arasındaki farkı soruyor arkadaşlar. 58 eksi 49'da ne yapar? 9 TL yapar. O da bizim A şıkkımız oluyor arkadaşlar 9. soruda. Peki 10. soruda bizden ne istiyor? 10. soruda diyor ki Ankara'da yaşayan Sedat Bey'in 20 kilometre yol gittikten sonra taksiye ödeyeceği tutar ile. Bizden kafamız karışmasın. Önce Ankara'daki Sedat Bey'in 20 kilometre gidince ne kadar ödediğini bulalım. Şimdi Ankara'da yaşadığı için Ankara'nın denklemini yeniden yazalım. Y eşittir. Yani fiyat eşittir. Şöyle yazayım şurada Ankara'nın denklemini. Fiyat eşittir. Başlangıçta 4. 4 artı 1 kilometrede 3 artıyordu. 3x Ankara'nın denklemi. Neyi soruyor bize? 20 kilometre yol gittikten sonra ödeyeceği ücret. X kilometreydi. Yani x yerine 20 yazacağım. Y eşittir 4 artı 3 çarpı 20 kilometre. Her kilometrede 3 TL. Y eşittir 4 artı 3 çarpı 20 ne yapar? 60 yapar. O zaman 4 artı 60 64 TL. Yani Ankara'daki Sedat Bey 20 kilometre gidebilmek için 64 TL ödüyor. Peki bize neyi soruyor? Ödeyeceği tutar ile, yani bu 64 TL ile İstanbul'da yaşayan Onur Bey kaç kilometre gider? Yani Onur Bey'in bir kere 64 TL verdi. Ankara'daki Sedat Bey 64 TL verdi Onur Bey'e. Peki İstanbul'un denklemini bir yazalım arkadaşlar. İstanbul'un denklemi de Y yine ücret, Y ile gösteriliyor. Başta 4 TL zaten tutuyordu. Her kilometrede 2,5 TL oluyordu. Yani şu her kilometrede 2,5. Her kilometrede 2,5. Ama bu sefer bize kilometre verilmemiş. Toplam ücret verilmiş. Yani 64 Toplam ücret eşittir. Başlangıçtaki 4 TL'lik ücret ve her kilometredeki 2,5 ücret. Yani şu bakalım şu denklemde x'i bulduğumuz zaman 64 TL'ye bu kadar kilometre gitti diyeceğiz. 4'ü bu tarafa atalım. 60 kalır. 60 eşittir 2,5x. 60 bölü 2,5 da arkadaşlar, hatta uzun uzun çözelim. Bunu virgülden kurtarmak için 10 ile çarparız. Ne olur? 25 olur. Bunu da 10 ile çarparsak 600 olur. 600 bölü 25 ne yapar? X eşittir 600 bölü 25'ten. O da 100'ün içinde 25 4 defa var. 600'ün içinde 24 defa olur arkadaşlar. Demek ki bizim Onur Bey 64 TL ile 24 kilometre gidebiliyormuş. Nerede? İstanbul'da. O da Ceyhan arkadaşlar.